Dünyanın en sinir bozucu oyununu oynuyoruz. Video böyle başladım ama bitirir bayağı sinirleneceğimi düşünüyorum. Çünkü oyunun reklamını gördüm, deneme şeyini falan gördüm. Sesi kısalım. Sinirleneceğim ama en azından korku oyunu değil, değil mi? Tamam. <laughs> Yanlışlıkla geçtim. Arkadaşlar bendeki şansa bakın. Hop. Hop. Basacaktım tam. Tamam. Oo. Hop. <gasps> Zormuş. Ah. Birazcık sıkıntı. Hayır. Nasıl? Bu kadar sinir bozucu bir oyun hiç oynamadım. Tamam. Şurada zıplasam. Becerdim. Ya evet, bir dakikada ikinci bölümü geçtim anca. İlk bölümü basit geçtim galiba. Yani tek olayı bu oyunun şey mi? Altımın yok olması mı? <gasps> Yaptım. Arkadaşlar biraz gerçekten şeymiş ama iyi dodge atma yeteneğiniz varsa, yani refleksleriniz iyiyse geçersiniz. Mesela orada yapamazdım ama. Şimdi şöyle yapsam yani yerine mi düşeceğim? Aynen. Hayır. Oradan düş. Ama oradan düşmeden ne yapabilirim ki? Ama arkadaşlar ne yapacağız? Yani çaresizlik. Çaresizlik bu.
Şuradan zıplasak oluyor mu ya? Yaptım. Arkadaşlar orada altım açılsaydı nasıl yaptım bilmiyorum ama yaptım. Orada en sonunda altım açılsaydı oyuna biraz sinirlenirdim. Biraz sinir bozucu bir oyunmuş. O kadar da değil inşallah. Bakın bence ilki fake değilmiş. Bence ilkinden kaçıyordur diye düşündüm ama. Anladım. Bunda kalacağım. Bu dökülmüyordu. Hoppa. Basitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çok dodge atıyor. Troll bir oyun. Bak buradan dümdüz gidilmez ya. Aynen aynen. Hop. Neyse. Şurada zıplasak. Nasıl geçeceğiz orayı ya? Kaç, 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 kaç. Oh! Tamam. Burada çok bir şey yokmuş diyecektim. Varmış. <laughs> Geçtim sanmıştım. Biraz sinir bozucu. Biraz. Şu sondaki şey çok sinirim bozdu. Zıpla. Zıpla, zıpla. Zıpla. Hop yaptık. Oh. Bu kadar sinir bozucu bir oyun hiç oynamadım. Oynadığım en sinir bozucu oyun. Aynen, aynen. He bak erken geldim buraya. Geldim buraya. Bak hop. Biraz yavaş gideyim. Tuzak çıkar dedim. Al. Unutmuşum. Gördünüz mü? Sondaki şeyi de dodge'ladım. Oyun çok sinir bozucu.
10 lira aldık. Paraya ne yapabiliyoruz ki? Dur, yeniden başlatma var. Bir de ana sayfamız var. Spin diyorum. Bir şey çıkmaz zaten. Soru işareti, soru işareti. Bir tur daha mı verdi yani? Vere vere. Bir şey verdi ama çok anlamadım. Paralarla ne yapıyoruz? Hadi başlayalım ya. Hiç şey yok mu? Hiçbir şey yok mu diyordum. Hop. Bu oyunu olmaması gereken bir şekilde bitireceğim. Hadi be. Çok sinir bozucusun. Allah. Yanlış zaman. Bir de zıt ediyor arkadaşlar. Böyle bir... Ya ne yaptım ben? Öleceğim mi? Ah! Anlıyorum. Anlıyorum. Bu paraları ne yapacağız ki? Kime ihtiyaç? Kaç, kaç, kaç. Ya ne yapacağız? Geçtik mi? Oh. Sonunda. Zordu. Arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Çok sakiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Diken miken yok yer. Hiçbir yerde bir şey yok. Evet, dümdüz gidiyoruz. Ne olabilir ki? En fazla ne olabilir ki, değil mi arkadaşlar? Çok sakiniz. Hiç stres olmuyoruz. Çünkü ne olabilir ki? Hiçbir şey olmaz. <laughs> Ben geri çıkabiliyoruz mu? Hadi çok sakiniz. Hiçbir şey yok. Geri gelecek. Yukarı zıplayayım dedim aşağıdan gelecek diye. Aşağı gelecekti değil mi? Bu aşağı düşüyor değil mi bu diken? Oymuş. Arkadaşlar bence şu diken bakın biraz sonra çıkıyor sanki. Aa, ileride de çıkıyormuş.
Tamam, tamam. Oyun basit bence. Çok sıkıntı yok. Sakinleşiyoruz ve devam ediyoruz. Aşağı hafif düşelim ki oradan şeye gelmeyelim. Sakiniz. Aşırı sinir bozucu. Ben niye bunun videosunu çekiyorum ki? Arkadaşlar bildiğiniz böyle çok zor olmayan bir korku oyunu varsa yazabilirsiniz. Oynarım. Burada kesin bir şey var ha. Dedim. 10. level'daymışız. Maça. Tamam. <laughs> Arkadaşlar o kadar sinir bozucu ki her şeyi yapabilir. Minik minik bir korku oyunu arıyorum. Ama çok korkunç ne istediğiniz kadar korkunç olabilir yani. Korkunçluğu çok önemli değil. Sinir bozucu da olabilir. Ama Poppy Playtime şey falan gibi olmasın. Poppy Playtime tarzı oyunlar olmasın. Bizim karakter niye Among Us karakteri be? Orada ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Şu çukura atlayacağız ama ben çukura atlamadan zıplayarak kurtulabileceğimi düşünüyorum. Deneyeceğim. Gel lan buraya. Olmuyormuş. Gel buraya. Tamam. Çıkalım. Hiçbir troll yok. Hiçbir troll yok. Evet. Oyun sinir. Arkadaşlar hızlı Minecraft falan oynamaktan alışkanlık olmuş bende. Zıplayarak yürüyorum her oyunda. Daha hızlı gidiyorum Minecraft'ta. O yüzden kurtuluyorum bakın. Demin de öyle oldu. <laughs> Bu kadar basit olamaz. Zaten bu kadar basit değilmiş. Stop it, stop it. Hayır, stop it, stop it. Hayır, oraya gidersem kesin bir şey olacak ya. Yok. Biz niye Among Us karakteri olmuşuz ya? Baksana Among Us karakteri gibiyiz. Salak şey. Stop it, stop it. Nereden çıkartıyor bizi buradan? Bunu atlarsak. Okey. Buradan basalım kendimize. Tak. Hop.
Salak oyun. Çok sinir bozucu bu oyun. Bu kadar sinir bozucu olduğunu düşünmüyordum. Hadi bir reklamı daha sinir bozucu ya. Aşırı sinir bozucu oyun. Oynadığım en sinir bozucu oyun. Doğru, unuttuk. Unuttum. 15. şeyde bitsin. Stop it, stop it. Tamam, beni bırak. Uçayım şuraya. Sonra buradan atlayayım. Tak. Buraya geldi. Tamam. 40. seviye. 40. deneme. Buradan geleyim. Hop atlayayım. Hop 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 hop. Tamam, yaptık. Basitmiş ya. Şu paralarla ne yapılıyor onu anlamadım. Neyse, çok da gerekli değildir. Çünkü dünyanın en sinir bozucu oyunundayız. Üstten gitmedim. Çünkü üstten gidersem kesinlikle bir şey olmayacak. Aynen. Üstten gitmem lazım. Stop it, stop it. Stop. Dodge'layabilir miyiz? Hop, ben bunu dodge'lamaya çalışacağım. Niye böyle bir şey yaptım sormayın ama olsun. Yapılır ya. Olmuyormuş. Gidebileceğim kadar hızlı gittim. Stop it, stop it. Duydunuz mu bilmiyorum ama diye bir ses çıktı benden. Hop. <laughs> Yaptım. Gördüğüm en sinir bozucu oyun. Arkadaşlar bir korku oyunu şey yapıyorum, arıyorum. <laughs> Diye sesler çıkartabileceğim. Şerefsiz şey. Hop. Ay. Hiç atlamazsam ne yapabilirsin? Ay ay kaç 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 kaç. Tamam. Ah! Tamam. 47. kez ölüyorum. 15. level. Bunu geçince bırakıyorum, tamam. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Ah! Niye ölüyorsun ki orada? 50 kez ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Bu kadar şey yapamam ya. Bu kadar olmaz. Üstümden beni ezdi. Taş beni ezdi. Taş. 50. kez öldüm. Ne düşündüğümü sorarsanız. Niye bu videoyu çekiyorum? Bugün bir tane video çektim. Başka çekmeyebilirdim. <laughs> Ama bu oyununu çekmeye başladım. Ve bu oyun çok sinir bozucu dostlar. Burasına değmiyorduk. <gasps> Yaptık. Hadi. Oh, şurada tetiklendi bir şey. Bunlar gelecek kesin üstüme. Koş. Tamam. Tamam, bitti. Bitti. Oh be, bitti. Neyse arkadaşlar. Bu videolukta bu kadar olsun diyelim. Ama ben bir dahaki bölüme bir bakmam. Of, bunu çok zor geçermişiz. Bak şuraya. Evet. Bundan bahsediyorum. Neyse. O zaman arkadaşlar bu videolukta bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve bye. Bye. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve okey öyle.